Hoş geldiniz. Bugün sizlere iki nokta bir güncellemesi size birlikte gelen Antik Gizem Yükseliş nedir? Nasıl oynanır? Bu mod nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Antik Gizem Yükseliş teması P U B G Mobile Beta'da mevcut. Ve mod sadece Erangel haritasına özel. Livik haritasında yok. E, Livik haritasında da en kısa zamanda eklenir. Genelde Erangel haritasına gelen temalar Livik haritasına da geliyor. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Bekleme alanına geçtiğimizde böyle bir animasyon bizleri karşılıyor. Firavun bize doğru kükrüyor. Sonrasında biz uçağa bindiğimizde arkadan bizi yakalamaya çalışıyor. Sağ alt kısımda modun ismini görebilirsiniz. Antik Gizem Yükseliş. Sol üst kısımda da benim kullanıcı adım yazıyor. Video ve çekim bana ait. İzin almadan, kaynak göstermeden paylaşım yapmayın. Şimdi haritayı bir inceleyelim. Böcek harabeleri, çakal harabeleri ve İmparator Tapınağı eklendi. İmparator Tapınağı iki tane bulunuyor haritada. Biri sol altta, biri sağ üstte. Firavun'un bulunduğu tapınak burada. Ee, ve tıpkı Nimbus adası gibi platformlar var. Bu platformlara çıkıp tapınağa geçiş yapıyoruz. Firavun'un odasına geçiş yapabilmemiz için de bulmaca çözmemiz gerekiyor. Videonun sonuna doğru onu göstereceğim. Çakal harabeleri ve böcek harabeleri bulunuyor. Ee, Çakal harabesinde iki tane muhafız bulunuyor. Bu muhafızı öldürdükten sonra bulmacayı çözüyoruz. Bulmacayı çözdüğümüzde kolon aşağı iniyor. Kolonun üstündeki sandığı açabiliyoruz. Ee, sandıkta üçüncü seviye kask, yelek, silah, silah eklentileri çıkıyor. Bu arada muhafızı öldürdüğümüzde ilkel su çıkıyor. İlkel suyu içtiğimizde de canımız ve enerjimiz fulleniyor. Böcek harabelerinde üç tane yaratık bulunuyor. Bir tanesi canavar muhafız. Havadan saldırıyor. Kanatlı bir yaratık. Ee, normal iki tane daha muhafız var. O muhafızlar da çabuk ölüyor. Toplamda böcek harabelerinde üç tane bulunuyor. Ee, şu sarı bölge nedir derseniz de gelişmiş malzeme bölgesi diyebilirsiniz. İyi loot çıkıyor. Üçüncü seviye kask, yelek, silah ve böcek tılsımı çıkıyor. Şimdi o bölgeye bir iniş yapalım. Çatıya doğru iniş yaptık. Bakın böcek tılsımını aldık. Böcek tılsımını birden fazla kez alamıyoruz. Bir tane alabiliyoruz. Aldığımızda yirmi dakikadan geriye sayıyor. Ve bu tılsımı yere atamıyoruz. Birden fazla toplayamıyoruz. Bu tılsım üzerimizdeyken ölürsek tekrardan dirilebiliyoruz. Tekli, eşli, takımlı fark etmeksizin bu tılsım üzerimizdeyken ölürsek diriliyoruz. Şimdi tılsımın özelliğini bir okuyalım. Bu şık böcek tılsımının sahibi öldürüldükten sonra savaş alanına geri dönebilir, etkinleştirildiğinde bir çağrı kulesi hakkını kullanılır diyor. Şimdi tılsım üzerimdeyken kendimi öldüreceğim. Bakalım dirilecek miyim? dört versus bir girdim. Şimdi arabayla hızlı gidip atlayıp öleceğim. Bakalım dirilecek miyim? Tılsım üzerimde.
Öldüm. Bakın yedi saniye içinde savaş alanına geri dönülecek diyor. Tılsım üzerimdeyken öldüm ve geri diriliyorum. Takım arkadaşım beni kaldırmadı. Yani tılsım üzerimizdeyken ölürsek dirilebiliyoruz. Bir böcek tılsımı kullanıldı. Bir çağrı kulesi hakkı kullanılacak diyor. Gördüğünüz üzere bir böcek tılsımı üzerimizdeyken ölürsek kendi kendimize dirilebiliyoruz. Şimdi böcek tapınağına gördüm. Şu havada uçan yaratık işte. Canavar muhafız. Vurmak aşırı zor. Ve iyi hasar veriyor. Bir de mumya savaşçı geliyor. Bu mumya savaşçıların canı yarı ve çabuk ölüyorlar. Bunlar öldükten sonra ilkel su kazanıyoruz. Arabayla çarptığımızda canları gitmiyor. Bunu da denedim. İlkel suyu içtiğimizde canımız ve enerjimiz fullenecek. Bakın kazandık. Şimdi güvenli bir bölgeye gidip o suyu içeceğim. Kadim harabelerden alınmış ilkel su, onu içerek enerji ve sağlığını yenile diyor. dört saniyeden geriye sayıyor, hızlı bir şekilde içiyor. Gördüğünüz üzere enerjimiz ve sağlığımız fullendi. Muhafızları öldürerek ilkel su kazanabiliriz. Böcek harabesi bu şekilde gözüküyor. Çakal harabesinden farkı yok. Bir ortadaki bulmaca farklı. Bu bulmaca çözülmüyor şu an için. Beta olduğu için oyunun nihai kalitesini, yani gerçek kalitesini temsil etmiyor. İyi bir loot'u var. Bakın şimdi yakından göstereyim size mumya savaşçıyı. Beta olduğu için e, kasıyor oyun. Bakın öldü ve iyi loot verdi. Dükkan jetonu da görüyorsunuz. Dükkan jetonu da değişti. Sarı bir kağıt para oldu. Bakın bu bulmaca çözülmüyor ve böcek sesi var sadece. Şimdi Çakal Harabesi'ne geldim. Çakal Harabesi'nde girişi bu şekilde gözüküyor. Anubis kafası. O. Bakın bir anda belirdi muhafızlar. Kaçayım bir. Yani çabuk ölüyorlar, canları yarı. Bulmacanın yapılışını göstereyim sizlere. Üç aynı şekli alt alta getirmemiz gerekiyor. Üç aynı şekli alt alta getirdiğimizde bulmacayı çözmüş oluyoruz ve sandık aşağı inecek. Bakın şu an iki eşya oldu. İki şekil oldu. Artık ne diyorsanız. Bir daha çeviriyorum. Bakın. Üç resimde alt alta oldu. Ve sandık indi. Üçüncü seviye kask, yelek, silah, silah eklentileri çıkıyor. Bu şekilde. İmparator Tapınağı haritada yürüyor. Bakın bu şekilde. Tıpkı Nimbus Adası'ndaki gibi çıkılacak platformlar var. Bu platformlara gidip o İmparator Tapınağı'na geçiş yapıyoruz.
Bakın şimdi bu platforma geldim. Bakın tıpkı Nimbus Adası'ndaki gibi yukarı çıkıyoruz. Kesin ne buglar çıkar bu özellikten. Şimdi İmparator Tapınağı'nın haritası bu şekilde. Şu kısımda bulmaca var. Bu bulmacayı çözüp Firavun odasının kapısını açıyoruz. Sonrasında şu orta kısma geliyoruz. Bir platform var. Bu platform bizi çatıya doğru çıkartıyor. Sonrasında bir platforma daha çıkıyoruz. Ve Firavun'u uyandırıyoruz ve Firavun'la savaşıyoruz. Firavun'u öldürdükten sonra üçüncü seviye kask, yelek ve yeni silah A M R'yi kazanıyoruz. E, Firavun'un sağ ve sol kısmında iki tane sandık bulunuyor. Bu sandık açıldığında yeni silah A M R bulunuyor. E, ancak şu an beta'da e, Firavun'da bug var. Firavun ölmüyor maalesef. Ama tapınağın loot'u çok güzel. E, bir de tapınakta yılanlar var. Yılanları öldürünce de loot'lar kazanıyoruz. Şimdi tapınağı inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle Firavun'un bulmacasını bir çözelim. Bakın yerde böyle sarı çizgiler var. Bu sarı çizgilerin e, bir butonu var. Bu butona basıp sarı çizgileri aktifleştirmemiz gerekiyor. Bakın şu an bastık ve rengi açıldı. Toplamda dört basamak bulunuyor. Bu dört basamağı aktifleştirip e, Firavun'un kapısını açıyoruz. İkinci basamaktayız. Alabildiğince hep ilk yardım kiti var adada. Şimdi üçüncü basamaktayız. Son bir basamak kaldı. Bunu aktifleştirdikten sonra. Şimdi bir orta kısma geçeyim. Size yarım olduğunu göstereyim. Bakın sağ üst kısım yarım. Şimdi tekrar bir basamak daha bulup basacağız. Dördüncü basamağımıza da bastık. Bakın baç on dört yazıyor. Yani Firavun'un kapısı açıldı. Ama ben ne olmaz orta kısma geliyorum. Belki bir tuş vardır kapıyı açan. Emin olamıyorum. Onun için tekrardan bir orta kısma gelip bekleyeceğim. Gidelim. Bakın Firavun'un kapısı açıldı. Orta kısma gidip e, Firavun'un yanına gideceğiz. Hemen koşuyorum. Loot'tan e, başımı kaldıramıyorum. Yavaş yavaş kalkıyoruz. Bakın orta kısımda bir basamak var. Bu basamağa bastığımızda Firavun kalkacak, uyanacak. Gördüğünüz üzere ortada bir mezarlık lahit var. Öncelikle bir lahide bakalım. Sanırım öyle deniyordu. Sağ ve sol kısımda sandık var gördüğünüz üzere. Firavun'u öldürdüğümüzde bu sandıklar açılacak. Ama ben bir türlü öldüremedim. Çünkü bug var. Bakın ateş ettiğimde canı hiçbir şekilde azalmıyor. Göreceksiniz. Ee, Firavun bize rüzgar yolluyor. Bizi havaya kaldırıp e, fırlatıyor. E, ve muhafızlarını gönderiyor. Şimdi bakın uyanıyor.
Yarısı yere gömük ya. Baç on dört bakın canı sarı. Hiçbir canında azalma yok ve zırhı da üstü de kırılmıyor. Şimdi göğsüne vur diyenler olacaktır. Bakın göğsüne de sıkıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Şimdi kolunda bir sarılık oldu diyeceksiniz de o sonradan kendiliğinden oluyor. Bakın şimdi bana rüzgar gönderecek. Rüzgardan pek kaçmak mümkün değil. Yani beta olduğu için biraz kasıyor, donuyor. Manevra yapmak pek mümkün değil. Bakın canı hiçbir şekilde azalmıyor. Zırhında kırılma da olmuyor. Muhafızlarını yolluyor. Bir taraftan rüzgar yolluyor. Gördüğünüz üzere can hiçbir şekilde azalmıyor, ölmüyor. Tapınağın bazı kısımlarına kırılabilir duvar eklemişler. E, yılanlar var. Bu yılanları öldürdüğümüzde lootlar çıkıyor. E A S Guard House yazan kısımda yılanlar var. Bu yılanları öldürüp loot yapıyoruz. Burası iki katlı. Üstüne çıkıyoruz. Sandık açtığımızda e, muhafızlar çıkıyor. Şimdi üst kata bir çıkalım. Bakın sandık var. Şimdi sandığı açacağım. Sandığı açtığımda da muhafızlar gelecek. Muhafızlar geldi. iki nokta bir yenilikleri bu şekilde. Antik Gizem Yükseliş modu da bu şekilde. Detaylı bir anlatım ve inceleme videosu oldu. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalıştım. Ancak detaylı bir anlatım yapmak istedim. Aklınızda hiçbir sorunun kalmasını istemedim. Bundan kaynaklı bir tık video uzun oldu. Şimdiden kusura bakmayın. Anlatımlı bir hata ya da kusur olursa şimdiden affola. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim ilginiz ve desteğiniz için.